Tabii burada Jace gitti, Gnar gitti.
Baktığın zaman.
E, bu tarafta da D P. Ben Renekton alacağım, haberiniz olsun bak. E, şeklinde bir beyanatta bulunmuş.
Burada tabii şöyle, şöyle bir durum var.
Graves de tabii yok orada.
D P Jinx dışında oldukça kısa menzilli bir kompozisyon oynuyor aslında.
Evet.
Bence ortalığı karıştırabilecek iki tane çok önemli şampiyonları var Gragas ve Hecarim'le beraber. Yani o bağı koparabilirlerse Jinx ve öndekilerin bağını, öndekiler çok yalnız bir şekilde ölebilir.
Ve burada Galatasaray oyunun ilk ejderini, Alev ejderini sekizinci dakikada almayı başardı. Benzer bir noktadan gelmiş. Savaşı öyle güzel dağıtmıştık. Galatasaray geride olduğu maçta hangi maç olduğunu hatırlayamasam da öne geçmişti. Burada bakalım benzer bir şey yaşanacak mı? Tayfun'u yakalamaya çalışıyorlar. Just savaşı birazcık ikiye ayırdı. Focus henüz hasar veremiyor. Köftenin başı dertte ve Köfte burada ilk kan alıyor. Jinx'e gitti ilk kan ve Dark Passage hem alameti aldı hem de burada Jinx'e ilk kanı vermeyi başardı. Bir de orada lezzet yolculuğu geliyor P B D'den. Zergsting'in çıpaları onu güvenliğe doğru uzaklaştıracak ama çoktan istediğini alıp oradan uzaklaşan bir Dark Passage var ve altın üstünlüğünde oyundaki ilk defa ele geçiriyorlar.
Ki o da ölümüyle sonuçlanır mıydı bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle sıçrasını alırlardı.
Yalnız Ejder'e Galatasaray başladı ve Renekton çok uzakta. Crazy'nin ise üst koridorda kaybettiği bir buçuk iki milyon minyon dalgasını e, buradaki Ejder önceliği için feda ettiğini belirtelim.
Renekton çok uzak. Renekton çok uzak.
Renekton gelemeyecek ve burada Ejder Galatasaray'ın olacak ama savaş ne durumda? Güzel bir patlayan fıçıyla P B D'yi getirdiler. Umut'tan yalnız çok güzel bir ulti ama çok erken dakikalar. Orianna ultisinin fark yaratması pek mümkün olmuyor. Galatasaray az önce alamette ne yaşadıysa D P bu Ejder'de aynı şeyi yaşadı. Dikkatlerini kaybettiler, odaklarını kaybettiler ve arka arkaya üç skor birden Ejder'in yanı sıra Destekler de geldi buraya.
Köfte.
Nişancılarda önde olan taraf Aphelios. Şimdi Crazy içeri girdi ama Galatasaray buraya girebilir mi bilmiyorum. Girmeyi denediler ama alameti bu noktada Dark Passage aldı ve alametin gözü Tayfun'un üzerinde. Mojito da çok zor çıkıyor oradan. Nişancılardan daha erken gelen Aphelios arkaya Jinx'e döndü bu arada Aphelios. Jinx'in üzerine son bir hasar, evet. Orada ay ışığı nöbetiyle işaretlediği rakibine son Infernum mermisi burada skorun alınmasını sağladı. Alameti belki D P aldı ama takibi sürdürecek mi Galatasaray? Çok güzel bir zayıflara acıma geldi. Luana sahibi aktifleştirmek durumunda kalıyor ama Luana oradan çıkacak Mojito'nun. Burada hayaleti de birazcık boşa gitti gibi oldu ama
İşler kötü gittiği zaman ee, rakipleri frene basmaya zorlamayı iyi biliyorlar. Şimdi alameti kullandılar, ilk kuleyi açtılar. Burada önemli bir ittirme avantajı elde edecekler.
girebileceği herhangi bir açı yok çünkü önünde sıçrası olmayan bir destek var.
Sıkışmış olabilirler şu anda.
E, Luana bu arada bir alan açmaya çalışıyor içeride takım arkadaşlarına. Luana burada vücut darbesine yakalandı. Yalnız şimdi Crazy'yi sersemletecek. Gragas'ın başı dertte. Crazy'nin buradan çıkışı olmayabilir. Üzerine manyak güçlü ölüm roketi de geldi. Savaş başladı bu arada. Galatasaray'ın canları eriyor. D P gayet iyi durumda.
Skort arkada.
Yalnız güzel bir ışığı nöbetiyle beraber Focus hem Tahm Kench'i aldı hem arka tarafta Umut'un canını okudu. Focus bu savaşın kaderini değiştirdi mi?
Skort.
Hayır, Skort da gayet iyi oynuyor ve Focus da düştü.
O
Arka arkaya otomatik saldırılar Cısta tuttu. Köftenin bu arada zayıfları acıması onu kurtaracak mı? Öyle gözüküyor şimdilik ama. Dark Passage, nişancılar arka arkaya. Başlangıcı çok iyi oynayan Focus ama son noktayı çok iyi koyan da Skort oluyor.
Ejderi de almayı başaracaklar. Tam dediğimizin üzerine, yani Galatasaray öne geçmeyi biliyor, sonrasında zorlanıyor. Dark Passage da Düşüncesiyle Ejder'e gitmeleri gerekiyordu.
İki ışınlan var.
Şimdi Mojito geliyor buraya.
İki ışınlan var ama Typhoon Mojito buraya yetişemeden bitirecek gibi. Mojito da aynen geri döndü zaten bunu tahmin ettiği anda. Ve ikinci ejder, daha ejderi Dark Passage'ın oldu. Focus taretini bırakıyor oraya. Mojito bu arada çok güzel bir pozisyonda. Manyak güçlü ölüm roketi Crazy ile Zergsting'in arasından geçti. Zergsting.
Mojito
Mojito geldi. Skort'u yakalayabilecek mi? Sıçrattı ve Skort'u takım arkadaşlarına servis edemedi. Hayır. Ama skoru aldılar. Burada Focus aldı skoru ama o da düşecek. Nişancılar takaslandı. Galatasaray'da hasar yetecek mi? Crazy ile Mojito herkesin ortasında ama hayır. Crazy düşüyor burada. Yeterince tank değil. Ve Galatasaray ya rüya gibi bir açıdan başlattı bu savaşı ama sonuç yine onlar için felaket oldu. Hem nişancı hem üst koridoru kaybettiler.
duran bir Focus'un öldüğünü gördük. Rakip nişancının ölümünden hemen sonra.
Şimdi Dark Passage hasarı kesmedi. Baron'u alacaklar. Mojito'nun ultisi yok. Sonraki savaşımı oynamak istiyorlar. Çıpa da kaçtı. Arka tarafta bu arada köfte düşecek. Luana ile birebir de Zergsting köfteyi bıraktı ve Baron alanına girdi. Nautilus otomatik saldırısıyla Baron çalmaya da çalışmadı demeyiz kariyeri için ama arkada köfte tabii Luana'ya yem olurken Zergsting de içeri girdi. O da düştü ve Galatasaray'ın elinden anbean uzaklaşıyor galibiyet. Yani Rabadon'a gidiyor değil mi? Burada iki tane aşırı büyük sopadan başka bir iki eşyaya dönme ihtimali olur mu acaba?
Evet evet. Tabii tabii. Yo- Öyle bir ihtimal ben de vermiyorum ama cidden çok iddialı.
Şimdi Mojito'dan bir geri dönüş geliyor yani ve geri dönüş gelemedi ve Mojito'nun başı dertte, ultisini alacaklar Mojito'dan.
Aha.
Cıstı da kullandı. Mojito'dan ooo, duvara vurdu.
Oo!
Galatasaray için maçın özeti de bu pozisyon olmuş olabilir. Dark Passage orada çok güzel yakaladı rakibini ve şimdi üçüncü ejdere doğru gidecekler. Kurtarabilir miyim acaba ulti dedi ama tek başına kurtarmasının imkanı yok. Dark Passage adım adım galibiyete doğru gidiyor.
İşte <laughs> yani duvara atacaksan yalnız Zergsting.
Bu arada sıçra geldi Zergsting'den ama en yakın takım arkadaşı oldukça uzakta. Umut üzerindeki ulti skorun alınması için yeterli olmadı.
Mojito!
Önemli kaynaklar, kaynaklar kullanıldı. Mojito arkaya sarktı. Skor şu anda yalnız Mojito ile ilgileniyor ve Dark Passage'in üzerinde herhangi bir hasar yok şu anda. Crazy için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz ve Crazy düşüyor. Galatasaray'ın bir hedefi aradan çıkarma planı. Teoride güzel gibi gözüktü ama pratikte hiç işlemedi. Bir kişiyi bile alamadılar. Ve yani maç başından beri aynı şeyi söylüyorum. Penta gelir mi acaba?
beşte beş mi geliyor?
beşte beşi verecekler mi? beşte beş geldi. Skort'un muazzam çaylak mevsimine müthiş bir detay eklenmiş oldu. Jinx aldığı beşte beşle beraber Wildcats'i yakından takibini sürdürürken D P yakın rak- rakibi Galatasaray'dan hem mevsim serisini almayı başardı hem de aralarına iki galibiyet fark koydu.
Yani Dark Passage gerçekten çok iyi oynadı bu takım savaşını. Tahm Kench'in o ilk hücumda Orianna'yı kurtarabilmesiyle birlikte orada teklense çok farklı şeyler görebilirdik ama